Tekrardan selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bedava tişört yapıyoruz. Şimdi öncelikle şuradan daha fazlaya tıklıyoruz. Tıkladık. Şimdi oluştura tıklıyoruz. Oluştura da tıkladık. Evet. Eğer açılırsa. Bak açılmasına da gerek yok aslında. Bakın şurada 3 nokta var ya. Nokta diyorum, çizgi. Şimdi buradan Create tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi Create açılmasını bekliyoruz. Bir dakika, ben o zamana kadar videoyu durdurayım, sıkın. Evet arkadaşlar, açılınca şuradan Avatar Items'e tıklayacağız. Sonra en sonda bakın klasik yazıyor. Klasiğe de tıklayalım. Şimdi açılmasını bekleyelim. Açıldı arkadaşlar. Şimdi buradan Upload Assets'e tıklıyoruz. Şuraya. Tıklıyorum ama kabul etmiyor galiba. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar şurada Upload'a tıklayıp sizi galerinize götürüyor. Galerinizden istediğiniz bu fotoğrafı ekliyorsunuz. Arkadaşlar ben galerimden istediğim fotoğrafı ekledim. Şimdi şuradan Description'da arkadaşlar istediğinizi yazabilirsiniz. Ben T C Hurts. Evet arkadaşlar, bilerek böyle yaptım. Benimki komik olsun. Şimdi Upload'a tıklıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar dolmasını. Evet arkadaşlar, dolduktan sonra çıkıyoruz. Şimdi kendi avatarımıza girelim. Avatar yapma yerine girelim. Şimdi kıyafetlerden özelleştire tıklayalım. Zaten bu kadarını da biliyorsunuzdur herhalde. Kıyafet. Nerede klasik tişörtler? Tamam. Bakalım oldu mu? Yes, olmuş arkadaşlar. Bakın artık bedava bir tişörtümüz var. Tişört. Bakın arkadaşlar, artık böyle bir kıyafetine sahip oldunuz. Eğer videomu yararlı bulduysanız lütfen abone olup like atar mısınız? Bu arada ben bunu nasıl koydum derseniz galerimden bakın. Şöyle bakın. Tam şu fotoğrafı ekran görüntüsü olarak aldım. Sonra kırptım. Tam şu kısmı ayarladım karesine. İşte oldu arkadaşlar. Hepinize bol şanslar. İnşallah sizde de olur. Bu arada bazen error verebiliyor, yani hata verebiliyor. O zaman tekrar denerseniz olur. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.